Merhaba canlarım. Yine ben geldim. Herkese selamlar. Umarım herkes çok iyidir diyerek söze giriş yapayım. Şöyle, bugün bir shorts videosu yayınladım. Orada aldım, size şeyi göstereceğim. Flamam ve emojim. Bunu aldım ben. Şu oynak değil ama görüntüsü ama güzel, beleş. Ve bir domuzcuk emoji aldım. Bu Supercell'den. Beleş şeyleri kaçırmıyoruz. Şurada sandıklarımı açayım. beş yıldız diyor, kartopu verir. beş yıldız diyorsun, kartopu veriyorsun ya. Harika. Sandıklarımızı aldık. Şuradan çıkayım bir. Ben birkaç el ısınmak için oyun oynadım. Çıkayım oradan. Kupa yoluna geçeyim. Burada ne var başka? Ha, şunu da almam lazım. Bir yıldız, bir yıldız, iki yıldız, üç yıldız. Ve yok. Savaş filemam. Gidiyorum, onu alacağım. Onu koyacağım. Ama yok, ben şu an domuzcuklarım. Ne zaman Pekka'ya geçersem o zaman koyacağım Pekka'yı. Aa, çok güzel şeyler çıktı. Harikasın. Oyun. Benim karakterlerim yine aynı. Bu, bu şekilde oynayacağım. Şu ücretsizimi de alayım. Oh, ver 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 ver. Evet. Harika. Her şeyi aldık. Var mı başka? Emojiler nasıl? Aa. Abi çok iyiymiş ya. Bunu alacağım ya. Aldım. Kız ya, sevdim. Biraz da o şeye benziyor. Valkyrie. Tamam, neyse, aldık onu. Evet, bugün ne yapıyordu ablanız? Domuz Dağı Arenasına çıkış videomuz bu bizim. Harikayız. Like'ları alırım, aboneleri alırım. Ona göre söylüyorsunuz. Artık Domuz Dağı Arenası için bol bol like gelir diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Ablanıza şans dileyin. Yükselteceğim bir şey var mı? Şuradan kartlarımı bir yükselteyim ben ya. Düşük kartım kalmasın. Seviye atladık, harikayız. Seviye sandığımızı da alalım. Taş, Tesla. Oh, Kule Prensesini de gidiyorum, yükseltiyorum. Bir şey daha var, bir şey daha var. Yep yep. Keltoçuklarım, minnoşlarım. Yaramaz kız. Valkyrie'nin kızı oluyor değil mi o? Oh mis. En sevdiğim. Kule Prensesini de yükselttik. Harikayız. Destem yine aynı. Savaşa girerim.
Nay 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 nay. Üçüncü kuleyi de alıyorum.
Yani dün ben bu arada haksız şeylere karşı savaştım yani. Normal şeyde. Şöyle yapayım.
Canım böyle. Şöyle yaparsak nasıl olur? Aa, iyi savundum, iyi savundum, iyi savundum ya. O kartlarını kullandı. Benim atağa çıkmam lazım. Büyücüm de yaşıyor. Çünkü Sant-, Sanity. Sanity'nin pek bir şeysi kalmadı. Kuleye beleş şey yiyecek. Neden böyle yaptın Sanity? Her şeyle saldırdın. Hmm. <laughs> Ben ilk e, dakikalarda sakin olacağım. Oradan geliyor. Onu her türlü tutalım. Valkyrie. Valkyrie'cim. Gelin şöyle. Tutamaz mıyız onu? Tutarız ya. Hiçbir şey koymayacağım. Bakın o kule gitti. Gel buraya. Gel buraya Pekka'cığım. Ya, şişko adama mı yenildin sen? Ana kulesine de vurduk. Ee, iksirim artınca çok daha iyi olacak. Gel canım. Onları beleşe attım. Niyeyse öyle atayım dedim herhalde. Onlar kuleye çekilecek. Evet, geliyorlar mı? Ha, geliyorlar. Ben zaten domuzcuklarımı şeyin önüne yetiştirmiş olacağım. Yetiştirememiş olacağım. <laughs> Kız Valkyrie, benim büyücümden ne istedin? Şöyle yapıyorum. İksir, iksir geldi. Fazla fazla iksir. Fazla fazla iksir. Şöyle ayrı ayrı koyacağım ki biliyorsunuz. Malum gelemeden mefta oldular. Büyücümü koruyamadım. Aa, öl, öl cadı, öl cadı. Acil öl. Ölemedi. Ölsene kız. Gıcık. Tutamaz, tutamaz. Oraya e, top da atsam zaten kule gidecek de. on bir saniye böyle de alacağız. Ben garantiye alayım kendimi dedim. Teşekkürler Santini. Eline sağlık canım benim. Harikaydın şekerim. Şunu alayım. Aa, okçular evrimini tamamladım. Oyunun başında girerken şey söylüyordum. Bir şey açıklıyordum. Oyuna odaklanınca açıklama, açıklayacağım şeyi söyleyemiyorum. Unutuyorum. Çünkü neden? Yenilmemem lazım. <laughs> Şaka yapıyorum. Yenilebilirim. Olabilir. Cherry geldi karşımıza. Sword King. iki bin dokuz yüz yetmiş altı kupa.
Okçum iş yapsın dedim. Uzağa vuruyor. Hani e, büyücü... Iıı. Ah. Beleşe öldük ya. Neyse. Şöyle yapacağım. En azından büyücüm biraz daha iş yapar bence diye düşünüyorum. Bakın yaptı. O arkadaşımız çok fazla iksir harcadı. Büyücü tek şeyle bile iş yapar. Ya bunda hiç iksir bitmiyor mu? Na- nasıl oldu bu böyle yani? Vay arkadaş. Tamam. Ben ilk şeyde dediğim gibi sakin oynayacağım. Sorun yok. Yine savunmaya yatacak. Volkerim şişkoman mı vurdu? Evet, biraz öyle oldu. Aa, o yanlıştı şekerim. Ben de bunları atarım. Sen geri gideceksin onları tutmaya büyük ihtimalle. O kule gitti. O kuleyi ver. Bekleme bu arada. Atsana bir şeyler arkadan be kızım. Hmm. Gel buraya sarı şişko küçük adam. Nananino. Teşekkürler. Bir el daha giriyorum. iki bin dokuz yüz altmış iki kupa. Koringa geldi. Klan yok. Niye hep ben başlıyorum arkadaş ya? Bir kere de sizden görelim böyle şeyleri yani. Ayrı ayrı yerlere koyuyorum ki topu falan filan varsa bana şey yapmasın. Ben daha başka bir şey koymayacağım. İlk e, oyunlarda şey yapmak istemiyorum. Ha, inşallah cadı öne gelmez. Büyücüm oraya iş yapacak azıcık. Bir tane mi vurdu? Bir tane miydi? Neyse. Seviliyorsun minnoş büyücüm. Domuzcuk kartımı sürekli göndermeyi planlıyorum ama böyle olmaz. Aman aman, senin yeşil şeylerin mi var?
Bu çok yanlış bir ataktı. Neyse. Ben de arkasını toplarım. Gel buraya koca mini Pekka değil. Mini Pekka. Koca mini Pekka değil. <laughs> Aa, oyuna daldım. Durun. Ver o kuleyi. Şu iskeletler çok çirkin duruyor ya. Domuz binicisi var. Şeyi saklayacağım. Aa, kule kessin diyor, onları şey yaptım. Bu cadı bize iş yapmadan bizim onu öldürmemiz lazım. Evet, güzel vurdurttuk kulemize. Böyle hatalar yapabiliriz. Aa, iyi vurdu kuleye. Neyse, biraz hasar almak şey değildir. Oba! Niye o kuleyi savunuyorum? Bir kule kaybetsem ne olacak sanki? Allah Allah. Gel buraya. O kule gitsin. O kuleye artık bir şey koymayacağım. Kuleye bir şey koymayacağım. Cadısı iyi iş yaptı. Sadece cadıyı almak istiyorum. Ben yanlış oynadığım bu için bu haldeyim. Yani şeyden değil. Arkadaşımız harika oynadığı için değil. Ah, alırdım. Yanlış hareketten olmuş olabilir. Donmuş da olabilirim. Donuyorum arada. <laughs> Neyse, iyi oyundu. Eline sağlık şekerim. Orada kuleme çok hasar yedim. Biliyorum. Yeni arena, Domuz Dağı arenasına çıktık. Yep. Son bir el daha giriyorum. üç bin yirmi sekiz kupa arkadaşım. Nanino nanino. Vallahi atak kartımı gönderdim. Hem de şeyi de olsun. Evrimi. Aba. Gelin böyle. Bana şey lazım. Ya şu cadının şeylerini hiç sevmiyorum. Bu fazla oldu. Canı full gibiydi. Bir anda nasıl hızlıca eridiyse onu denk getiremiyorum. Heh. Neyse, yavaş, sakin.
Hemen okçulara atsaydım kulem beleş gitmeyecekti. Bunu da biliyorum ama ve lakin hızlı hareket edemiyorum bazen konuşurken. Bu çenem, bu çenem ya susuyor ya çok fazla konuşuyor. Hmm. Ben bir domuzcuklarımı daha gönderiyorum Santos'a. Santos yetmiş yedi domuzcuklarımı al. Ay cadıyı alamadım deme. Of çok iyiydi be. Uzak dur benden. Uzak dur. Şöyle yapacağım. Kız git cadı. Ay büyücüm tek gitti gene. İşte okları kullanmasaydım o büyücü hallederdi orayı. Aa, hadi azıcık iş yap. Ne olur şişko önüne geç. Önüne geç. <laughs> İkisini de harcadık. Bana öyle geliyor. Gel buraya mini Pekka. Sen öyle gidersin. Evrimledim artık. Kesin gelirim. Onlar alır orayı. Okçum oradan iş yapar diye düşünüyorum. Büyücü de onu alır. Şunu şu şekil koyacağım. Vermem. Yemezler. Gel buraya cadı. Vermeyiz, vermeyiz, vermeyiz. Aa, uzak dur benden. İyi oyundu. Eline sağlık. Donuyorum. <laughs> Donmamam lazım. Bravo. Teşekkürler. Sana da bravo. Canım benim. Eline sağlık. Dört maç mı oynadım ben? Üç mü oynadım? Dört mü? Onu da hatırlamıyorum. Ne olsun? Seçtim. Elit barbarları aldım. Bal Kovası Y T üç bin elli üç kupa olmuştur. Herkese hayırlı olsun. Öncelikle bana. <laughs> Evet canlarım. Bu videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.